Bir buçuk dakikada emlak gündemine hoş geldiniz. Bugünkü konumuz Yunanistan'daki altın vize uygulaması. Yunanistan şu anda iki yüz elli bin euro yatırım masraflarıyla birlikte yaklaşık on milyon lira yapıyor. Böyle bir gayrimenkul yatırımı yaptığınızda kendinize, eşinize, kendi anne babanıza, eşinizin anne babasına ve yirmi bir yaş altı çocuklarınıza yirmi dört yaşına kadar geçerli olabilecek bir hem vize hem de oturum izni veriyor. Bu yirmi dokuz Avrupa Birliği ülkesinde geçerli. beş yıl süresince alıyorsunuz bu vizeyi ve her beş yılda bir gayrimenkulünüzü satmadıkça e, bu yenileniyor. E, bu gayrimenkulü kiraya da verebilirsiniz. Yunanistan'da yıllık on iki bin euro altındaki kiralar yüzde on beş vergiye tabi. E, son dönemde basında izlemişsinizdir. İspanya kapattı bu uygulamayı. Şu anda en uygun şekilde Yunanistan'da. E, ve gerçekten Atina merkezde, denize yakın bölgelerde, e, tam şehrin içinde e, bu tip gayrimenkuller şu anda mevcut. Ayrıca bütün işlemler avukat aracılığıyla yapılıyor. Oldukça güvenli. İki tarafın avukatlarıyla yapılıyor tüm işlemler. Bu konuda tabii ki başka ayrıntılar, istisnalar da var. Eğer beni ararsanız rahatlıkla bilgi verebilirim. Çok geç olmadan fırsatı değerlendirmenizi tavsiye ediyorum. Teşekkür ederim.